Kalkınma Ajansları Yönetim Sistemi Projesi. Konu: Bildirim Mektubu İşlemleri. Yararlanıcılar projeleriyle ilgili değişiklik isteklerini sistem üzerinden ajansa iletebilmektedir. Bunun için proje işlemleri, bildirim mektubu işlemleri seçilir. İlgili işlemin seçilmesinin ardından proje listesi ekranı görüntülenir. Proje listesi ekranından bildirim mektubu gönderilecek proje seçilir. Bildirim mektuplarını göster düğmesine tıklanır. Bildirim mektubu listesi tablosunda seçilen projeye ilişkin daha önceden yapılmış bildirim mektupları bilgisi görüntülenir. Yeni bir bildirim mektubu eklemek için ekle düğmesine tıklanır. Bildirim mektubu bilgileri penceresinde yer alan bildirim mektubu tarihi alanının doldurulması zorunludur. Amaç sütununun yanında yer alan kutucuk işaretlendiği takdirde ilgili amaca yönelik açıklama girilmesi zorunludur. Bildirim mektubuna ilişkin bir belge yüklenecekse, bildirim mektubu bilgileri penceresinde bulunan ekle düğmesine tıklanır, yükleme işlemi gerçekleştirilir. Sisteme yüklenecek belgelerin Word, Excel, P D F, resim, R A R veya zip formatında olması gerekmektedir. Eklenecek belge boyutunun dört megabaytı geçmemesi gerekmektedir. Bildirim mektubu bilgileri penceresindeki alanlar doldurulduktan sonra kaydet düğmesine tıklanarak bildirim mektubu sisteme kaydedilir. Bildirim mektubunun ajans tarafından görüntülenebilmesi için yararlanıcı tarafından onaylanması gerekmektedir. Bunun için istenilen bildirim mektubu seçilir, onaya gönder düğmesine tıklanır. Bildirim mektubu onaylama penceresinde yer alan evet düğmesine tıklanarak bildirim mektubunun ajansa iletimi sağlanır. Bildirim mektubu onaylanana kadar güncellenebilir veya silinebilir. Ancak onaylanan bir bildirim mektubuna yönelik güncelleme veya silme işlemi gerçekleştirilemez. Eklenen bildirim mektuplarının çıktısı alınmak istenirse, bildirim mektubu listesi tablosundan ilgili bildirim mektubu seçilir, çıktı al düğmesine tıklanır. İlgili raporun Word veya P D F olarak üretilmesi sağlanabilir. Eklenen bildirim mektupları görüntülenmek istenirse, bildirim mektubu listesi tablosundan ilgili bildirim mektubu seçilir, görüntüle düğmesine tıklanır. Bildirim mektubu bilgileri penceresinde yer alan ajansın açıklaması alanında ajansın ilgili bildirim mektubunu inceledikten sonra belirteceği açıklama yer alacaktır. Bu bölümde bildirim mektubu işlemlerinden bahsedildi. Bildirim mektubu ekleme ve bildirim mektubu onaylama hakkında genel bilgi verildi.